Hayatını nasıl etkiliyor hocam bu anksiyete bozukluğu?
9 aylıktan itibaren etkilemeye başlıyor. Bir kere 9 aylık olan bir çocuğu hepimiz annelerimizden dolayı, işte çocuklarımızdan dolayı hepimiz biliriz. En fazla çocukların anneden ayrılma zamanı 9 aylıkkendir. Biz buna ayrılma korkusu deriz. Ayrılma anksiyetesi deriz. İlk ayrılma o zaman ortaya çıkar. Ve anneden ayrılma korkusu ise ne kadar fazla miktarda yaşıyor ise çocuklar küçükken ilerideki hayatlarında da bu korkuları ve kaygıları çok daha fazla yaşadıklarını tanık olmaktayız. Hatta panik bozukluk gibi, yaygın kaygı bozukluğu, genelleşmiş kaygı bozukluğu gibi çoğu büyüklerde rastlanılan bozuklukların temelinde ise evhamlı bir anne, mükemmeliyetçi bir anne ve çocuğunun başına kendisi dışında hiçbir kimsenin bir şey gelir ise koruyamayacağı inancı yüksek olan bir anne baba ilişkisinde genelde çocukların çok kaygılı olduğu, bu çocuklarda sınav korkularının, okul fobilerinin, ayrılma korkularının çok